Yıllardır doktorum, ilaçla iyileşen hastaya rastlamadım demiştiniz değil mi? Doğru mu hocam? Tam olarak bunu mu kastettiniz?
Ee, evet.
Tıbbın ve hekimlerin de bir tanrısallaştırılması durumu var. Yani gidin hastaneye, biz çok güzel lüks hastaneler yaptık, orada her sorunuza çözüm bulacak.
Yani hastalıklar için ilaç değil de ilaçlar için mi hastalık üretiliyor?
Tabii yüzde yüz, yüzde yüz.
Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar fazla doçent profesör unvanlı insan piyasada yoktur. İnsanlara şu mesaj veriliyor: bakın siz her şeyi çok iyi bilen kişilere gidiyorsunuz. Onların dediklerini yapın. Bunlar yıllarca çalışmış, yayın yapmış.
Ama öyle mi gerçekten peki?
Değil.
E, amaç hasta sayısını artırmak. Yani kartel açısından, tıp karteli açısından yatan, poliklinikte yatan, ilaç yazdıran, tetkik istenen, ameliyat olan hasta sayısını artırmak. Yani bu aslında bir plan. Bu planın hekimler de bir kurbanı oluyor. Yani hı hı. Sistem böyle işliyor. yetmiş beş milyon nüfuslu bir ülkede on iki milyon insan hastaneye yatıyor. Yani bu normal bir şey olamaz. Çok fazla. Her altı kişiden biri hastaneye yatıyor, çıkıyor demektir. Aşırı bir medikalizasyon sorunu oluşuyor. Tıp yıllık, yıllık, yıllık rakamlar.
Senede miydi bu? Ben bu ha, altıyı hatırlıyorum bak.
on yıllık periyotta ilaç tüketimimiz üç katına yakın artmış durumda. Bu olağan bir durum mudur?
Hayır değil.
Tüketim açısından Amerika Birleşik Devletleri'nde tıbbi nedenlerle hekim ya da tedavi kaynaklı yılda iki yüz yirmi beş bin ölüm var ve bunun da işte yüz bine yakını da ilaçlara, ilaç yan etkileri sonrası gelişen ölümler.
Bir, daha çok okumamız lazım. Bunu kabul etmemiz lazım. Daha çok okumamız lazım. Daha çok araştırmamız lazım. Başka bir gözle bakmamız lazım. Kendimizi bir geriye çekeceğiz. Yani o egolar var ya o egolar.
Peki okuduk diyelim.
Yani o egolar var ya o egolar.
Peki okuduk diyelim. Hastalığa ilaç değil, ilaca mı hastalık üretiliyor? Doktorların bizden istediği tetkiklerin çoğu gereksiz mi? Doğal tedaviler bilerek göz ardı mı ediliyor? Hastaneye gitme oranı neden katlanarak artıyor? Bu ve benzeri sorulara cevap arayacağız. Sektörleşen tıp ve ilaç endüstrisi bizi hangi noktalarda kandırıyor? Bunu öğreneceğiz. Çok değerli isimlerle birlikteyiz bu akşam.
Şu anda sistem onu körüklüyor. Yani e, hekim, hekim tabii çıkmaz da, yani şu anda mesela özel hastanede çalışan hekim işini kaybetmemek için performans geliri sağlamak zorunda.
Ya ilaç hem hekimi de hem hastayı da mı sadece?
Hastaneler